Tahir, Mercan'ın aradığı kişinin başından beri gözlerinin önünde olduğunu fark ettiğinde bütün dengeler altüst oluyor. Üstelik kızın Mercan'ı öldürmek istemesi, olayın ciddiyetini bambaşka bir noktaya taşıyor. Bir düşünün. Ateş bunu öğrenirse her şey nasıl bir patlamaya dönüşür? Fragman, dizide şimdiye kadar görmediğimiz kadar sert bir kırılma yaşanacağının açık sinyalini veriyor. Daha ilk repliğe yansıyan aradığın Tahir sözleri, uzun zamandır gizlenen sırların artık saklanamayacağını gösteriyor. Bu bölümde karakterler yalnızca düşmanlarıyla değil, kendi yaptıkları hatalarla da yüzleşmek zorunda kalacak. Gerilim, çok önemli bir sorunumuz var. Adam öldü diyorlar cümlesiyle zirveye çıkarken Arafta'da hiçbir şey göründüğü gibi değil. Ölü denilen adamın bir anda canlanması, dizinin belirsizlik üzerine kurulu ruhunu net bir şekilde hissettiriyor. Gerçekle yalan arasındaki çizgi öylesine inceliyor ki, izleyici her sahnede bir kez daha şaşkınlığa sürükleniyor. Nasıl olur? Nasıl olur? Tepkisi aslında izleyen herkesin ortak hissi. Fragmanda geçen tedbirsizsin suçlaması basit bir uyarı değil, çok daha derin bir hesaplaşmanın işareti. Hele ki Haydar Yıldırım'ın her şeyine el koyulduğu iddiası. Bu durum onu zayıflatmak yerine daha tehlikeli bir noktaya itiyor. Çünkü köşeye sıkışmış bir adam her zaman en büyük tehdittir. Tahir Aslan üzerinden dönen kırlı pazarlık ise fragmanın en kritik noktalarından biri. Sırrına karşılık bana yüklü bir ödeme yapacaksın. Ben de Tahir Aslan olduğunu kimseye söylemeyeceğim. Sözleriyle Tahir artık bir insan değil, bir koz, bir tehdit, hatta bir piyasa değerine dönüşüyor. Peki gerçekten sıkışan Tahir mi? Yoksa yine herkesi kendi oyununa mı çekiyor? En çok tartışma yaratacak mesele ise Mercan. Bir mucize olsa da şu kız yok olsa keşke sözü, dizinin ahlaki sınırları nasıl zorladığını açıkça gösteriyor. Üstelik ardından gelen, senin kızın Mercan'ı öldürmeye kalktı cümlesi ise Mercan'ın sandığımız kadar masum olmayabileceğine dair büyük bir işaret. Onu korumak, belki de daha büyük bir felaketin başlangıcı. Bu bölüm izleyiciyi rahatsız eden ama düşündüren bir soruyla baş başa bırakıyor. Mercan gerçekten bir kurban mı? Yoksa yaklaşan felaketin tam merkezindeki tetik mi? Ben kurtardım bey, benimle oyun oynama ve devamındaki diyaloglar herkesin birbirini sınadığı bir güç savaşını açığa çıkarıyor. Üstelik Rıza'nın sözlerinin ne kadar doğru olduğu bile belli değil. Bir yanlış bilgi bile herkesi ateşe atabilir. Fragmanın sonunda gelen Mercan istiyorsa, boynumuz kıldan ince ama bu sefer kahramanlık yapmana izin vermeyeceğim repliği ise artık fedakarlık döneminin kapandığını gösteriyor. Herkes kendi sınırını çiziyor ve hayatta kalmak her şeyden daha önemli hale geliyor. ARAFTA 13.
Bölüm 2. Fragmanı, sırların patlayacağı, ilişkilerin kopacağı ve iyi kötü çizgisinin tamamen bulanacağı bir bölüme işaret ediyor. Tahir'in kimliği, Haydar'ın sıkışmış hali ve Mercan'ın yarattığı kriz dizinin gidişatını kökten değiştirecek gibi duruyor. Peki sizce? Tahir gerçekten yakalanmak üzere mi? Yoksa bu da onun planının bir parçası mı? Mercan masum mu? Yoksa herkesin sonunu getirecek asıl tetik mi? Yorumlarda kendi teorilerinizi yazmayı unutmayın. Ateşin Yolculuğu ve Arafta analizleri için abone olmayı da ihmal etmeyin.